Aleli biz de hastane önündeyiz. Sevenleri hemen koştular hastaneye. Amiral Soner Polat bugün 13.56'da hayatını kaybetti. Yaklaşık 2 yıldır kanserle mücadele ediyordu. Gerçekten büyük bir mücadele veriyordu. Mücadele verirken tabii bilgisini de esirgemedi Türk milletinden. Hala yazmaya devam etti. Bilgilerini paylaşmaya devam etti. Tabii son anına kadar dediğimiz gibi bütün bilgilerini paylaşıyordu. 1958 yılında Van'da dünyaya gelmişti Amiral Soner Polat ve daha sonrasında Deniz Kuvvetleri'ne katılmıştı. 1979'da mezun olmuştu Deniz Kuvvetleri'nden ve orada birçok görevler yapmıştı Deniz Kuvvetleri'nde. Daha sonrasında 2009 yılında tüm amiralliğe terfi etmişti. Balyoz davasında hedef gösterilmişti ki o hiçbir zaman tabii ki mücadelesinden vazgeçmedi, fikirlerinden vazgeçmedi ve devam ettirdi bunları da. Son anına kadar bugün de 13.56'da maalesef vefat etti, yaşamını yitirdi. Tabii dediğimiz gibi 2 yıldır mücadele veriyordu, kanserle mücadele ediyordu ve mücadelesini de yine güzel bir şekilde sonlandırdı diyebiliriz. Şimdi isterseniz sevenlerinden bahsetmiştik. Hemen son dakika bilgisini de paylaşalım. Şu an saati belli değil ama cenaze töreni çarşamba günü yapılacak ve Türkiye'den de büyük bir katılım bekleniyor. Türkiye genelinden büyük bir katılım bekleniyor. İstanbul'da yapılacak, tekrar edelim. Şimdi Ulusal Kanal Genel Müdürü Adnan Türkan da buradaydı ve isterseniz ona dönelim. Sayın Türkan, yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle başımız sağ olsun.
Türk milletinin başı sağ olsun. Ulusal Kanal ailesinin, Vatan Partisi'nin, silahlı kuvvetlerimizin, bütün Türk milletinin başı sağ olsun.
Evet, gerçekten büyük birini kaybettik. Fikirsel olarak gerçekten son anına kadar kitaplar yazmıştı. Mavi Vatan için Jeopolitik Rota kitabını yazmıştı. Çok da mutlu olmuştu bu kitabı yayımlandığı için.
Yani tabii az önce ilk kaybettiğimizde bu duyurma görevini arkadaşlar bana verdi. Yayına çıkarak anlatmaya çalıştım ama gerçekten Soner Polat'ı, Amiral Soner Polat'ı bir sıfatla, bir kelimeyle anlatmak gerçekten zor. Örnek bir Türk subayı, gerçekten iyi yetişmiş bir devlet adamı ve son nefesine kadar vatana feda ruhuyla örgütlü mücadele içerisinde bulunmuş. Hani Sayın Doğu Perinçek yayında şöyle tarif etmişti bir ay kadar önce. Yani Cumhurbaşkanı olabilecek, ondan sonra parti başkanı olabilecek niteliklere sahip bir fedaiydi o. Gerçekten onu tanımış olmak, onunla aynı dava içerisinde, aynı mücadele içerisinde bulunmak bizler için büyük bir onur. Bugün itibariyle artık onun fikirlerini, mücadelesini, kararlılığını sürekli günceli yakalayan ve ileriye dönük hedefler koyan o mücadele çizgisini sahiplenmek, o bayrağı daha da yükseltmek hepimizin görevi. Biz Ulusal Kanal ailesi olarak gerçekten Soner Polat'ta 5 yıldır, hani Ergenekon Balyoz döneminde başladı tanışıklığımız. Dışarı çıktıktan sonra da hep sık sık Ulusal Kanal'dan fikirlerini aktarabiliyordu.
Ve gerçekten her seferinde hiç önyargılara kapılmadan, asla küskünlüğe uğramadan, bakın belki de Deniz Kuvvetleri Komutanı olabilecek bir subay alçak bir FETÖ tertibiyle cezaevine atıldı ve orada tüm amiralken emekli edildi. 2013 Ağustos'undaki yaş kararlarıyla. Bunun neticesinde bunca yıl hizmet ettiğim Türk ordusu beni ortada bıraktı veya devlet benim hakkımı yedi diye düşünmeden bu devleti yaşatmak, bağımsızlığını korumak, bütünlüğünü korumak için hangi adımı atmak gerekiyorsa onu atmak için mücadele etti. Asla bir kırgınlığı yoktu. Rusya ile uçak krizi mi yaşadık? Bu Türkiye aleyhine büyük gelişmeler mi yaşatıyor? Bu bir tertiple Türkiye'nin ekonomisi bozuluyor, bölge ülkeleriyle karşı karşıya mı geliyoruz? Onu çözmek için bütün girişimlerin içinde Soner Polat vardı. Rusya'ya da gitti. Yani Rusya ile uçak krizinin çözülmesinde Vatan Partisi'nin heyetinin en başında Soner Polat vardı. Diğer tabii komutanlarımızla beraber. Keza İran'a ziyaretler, keza Çin'le ziyaretler. Suriye'ye bakın artık çözüm noktasına geldik. Yani artık Suriye devleti de YPG bir terör örgütü olarak tanımlıyor. Amerika'nın oradan gitmesini istiyor. Bu bakımdan Türkiye ile Suriye'nin ortak hareket zemini oluştu. Ama bu adımların atılmasında Soner Polat şahsında o girişimlerin çok büyük kıymeti var. Yani Soner Polat 2013 yılında bir tertiple içeri atıldı, emekli edildi. Bu devlet beni emekli etti kardeşim, hakkımı yedi deyip köşesine çekilen biri olmadı. Asla kırgınlık olmaz. Vatana kırgınlık olmaz, bağımsızlığa kırgınlık, küskünlük olmaz dedi. Her türlü mücadeleye girişti. Örgütlü mücadelede yer aldı. Onu da anlattık. Vatan Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı, Örgütlenme Bürosu Başkanı olarak.
Efendim bugün sevenleri hemen geldiler, koştular, ona saygısını gösterdiler.
Her yönüyle de evet.
Aslında büyük bir kitleye de hitap ediyordu kendisi.
Bakın şimdi tabii sağ olsunlar bazıları yani Ulusal Kanal'dan da biz hani çok sık temasta olmuşum. Bize de arıyorlar. Eminim Vatan Partisi'ni arıyorlardır. Eminim çok değerli arkadaşlarını arıyorlardır ama sadece Türkiye değil Kuzey Kıbrıs'tan da çok değerli şahsiyetler Soner Polat'a taziyelerini iletiyorlar. Yani eminim onlar da çarşamba günü düzenlenecek cenaze törenine geleceklerdir. Emekli büyükelçilerimiz, Kıbrıs davasının yürütücüsü çok sayıda komutanımız, gazeteciler hep taziye mesajlarını iletiyor. Neden? Çünkü Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs davası, Rauf Denktaş başkanlığında liderliğini yürüten o davanın son dönemlerdeki önemli isimlerinden biri Soner Polat. Yani yazdığı yazılar, verdiği konferanslar, yaptığı temaslarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşaması, varlığını sürdürmesi, oradaki soydaşlarımızın koruması için hep mücadele etti. Yani mavi vatanla ilgili, vatanımızla ilgili, Atatürk'le ilgili hangi taşı kaldırsak, hangi yöne çevirsek Soner Polat'ın izlerini göreceğiz. Mesele o çizgiyi, o kararlılığı, o mücadele ruhunu yaşatmak, ona sahip çıkmaktır. Onun mücadelesine selam durmaktır.
Bugün de sevenler açısından, bizler açısından en önemli vazife çarşamba günü öğlen saatleri, öğle namazı sonrası düzenlenecek cenaze törenini onun o fedai ruhuna uygun bir şekilde, görkemli bir şekilde uğurlamaktır.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Tekrar Türk milletimizin başı sağ olsun.
Tekrardan başımız sağ olsun.
Sağ olun.
Efendim başımız sağ olsun diyoruz. Çarşamba günü yapılacak cenaze törenini de hatırlatalım. Türkiye'den büyük bir katılım bekleniyor. Aynı zamanda taziye için şu anda yakınları, sevenleri de Soner Polat'ın evine gitmiş durumdalar. Taziyelerini iletiyorlar diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet Dilek Doğan, çok teşekkür ediyoruz değerli dinleyicilerimiz.